Anda ne şiir hazırladınız? Şu ikinci bölümün yani nihayetine doğru gelirken böyle şiir ağırlıklı, şiir yoğunluklu dakikalar geçirelim istiyorum. Radyolarımız dinleyicilerine de armağan olsun şiirlerimiz.
Evet, her faninin sonu tabii ki ölümdür, vuslattır. Vuslat Allah'a kavuşmaktır. Geldik gitmek için elbette ki göçeceğiz. Dünyada sonsuz kalınacak halimiz yok. Sonsuz kalınacak yer de değil. İnşallah daha güzel mükafatlara kavuşacağız. Ölüme kaç var diyelim.
Evet, güzel bir şiiriniz bu da. Daha önce dinlemiştik.
Siz de okumuştunuz. Evet, ben istek göndermiştim Radyonet'te.
Allah razı olsun. Evet, güzel bir şiir.
Bugün sordum saatime. Ölüme kaç var? Üzülüp baktım itaatime. Ölüme kaç var? Ecel birini daha almış. Geride hevesleri kalmış. Sanki bizleri hep atlamış. Ölüme kaç var? Sıramızı bekliyoruz biz de. Ölümü hatırlamamız sözde. Giyilir kefen denen bezde. Ölüme kaç var? Cevabını kim bilir bunun? Ahiret olsun şimdi yönün. Senin de topraktır sonun. Ölüme kaç var? Evet, cenazelere gidiyoruz. Onları oraya bırakıp geliyoruz ama bir gün sıranın bize geleceğini pek hesap etmiyoruz. Uzak görüyoruz ama tabii ki bu sırada gelecek.
Evet,
Onun için
insanoğlu.
bu dünya hazırlığının yanında ahiret hazırlığı da gerekiyor. Evet Akın Hocam.
İnsanoğlu tabii ki nefis taşıması itibariyle her insanda bu var tespit ettiğim kadarıyla, biz de dahil en başta kendine yakıştırmaz ölüm denen gerçeği. Dediğiniz gibi şiirinizde de belirttiğiniz gibi cenazelere gider ama kendisine hep çok varmış veyahut da o yaşanan hadise kendisine yabancıymış gibi düşünür. Yani bu da demek ki bunda da bir hikmet vardır diye düşünüyorum. Bunu bize kaldırabileceğimiz kadar düşünüyoruz. Tabii ki hatırımızdan çıkarmamak lazım. Ama bu dehşeti, bu gerçeği dozunun üstünde düşünürsek belki de Psikolojik olarak bize ağır gelebilir. Fakat bu gerçeği her gün en azından kendi kendimize hatırlamalı ve muhasebesini yapmalıyız. Her an, her dakika ölüm ile beraber komşu olduğumuzu unutmamalıyız. Dün kılarım diyenin bugün kıldık cenaze namazını diye bir yarın kılarım diyenin miydi o? Yarın kılarım diyenin bugün kıldık namazını diye bir tabir var.
Evet.
Siz de güzel değinmişsiniz bu şiire.
Evet.
Evet, ben de sizin kitaplarınızdan yine seçtiğiniz bir şiiri Aşkı Devran dinleyicilerimize armağan etmek isterim Osman Ali Aydın Hocam.
Evet, sizden o zaman Siz bayağı
İki kitabınızdan.